İkiz çocukları var daha 1,5 yaşında. Onun da bir ailesi var. Ama o yoğun bakımda bir ay yattı. Yani makineye bağlı, solunum makinesine bağlı bir ay yoğun bakımda kaldı. Ve şu anda yoğun bakımda hastalarını tedavi ediyor. Yani bir oturup gözümüzü kapatıp bunu bir düşünmemiz lazım. Bir arkadaşımızı kaybettik. Bir hemşire arkadaşımızı kaybettik. İnşallah ismini çalıştığı birimde yaşatmak için de gayretimiz devam ediyor. Bakanlığımıza teklifimizi yaptık. Sterilizasyon ünitesinde çalışıyordu arkadaşımız. İsmini orada yaşatmaya çalışacağız. Ama insanlar ölüyor. Başkalarını yaşatabilmek adına ölüyor. Yani pandeminin en iyi yönetildiği illerden bir tanesinde bu tür şeyleri yaşamak bizi üzüyor. Çünkü arkadaşlarımızın hakikaten emeği çok yüksek. Biz izne göndermiyoruz insanları. Millet tatil için bizim bölgemize geliyor. Biz insanları hafta sonu iznine göndermiyoruz. Böyle bir ortamda çalışıyoruz. Kocaman bir teşekkür onlara. Hepinize saygılar sunuyorum.